Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Başka bir hesapta Türkiye birincisinin hesabında yaptığımız bir önceki videoda 116 gende hesap ve arkadaşlar video 3500 beğeni atmışsınız. Gerçekten inanılmazsınız. Bu hesapta videolar devam etmesi için like atın demiştim de ben 3500 beğeni geleceğini asla tahmin etmiyordum. Yani bu hesapta daha video atmayız diye düşünüyordum. Hesap bayağı yükselmiş ve çok hızlı yükseliyor bu hesap. O yüzden de arkadaşlar bu videoya da eğer like atarsanız, ki atıyorsunuz zaten bu videoya. Bakalım arkadaşlar bu videoda da 3000 beğeniyi geçebilecek misiniz ki çok rahat geçersiniz like tuşuna basarsanız. Hatta dünkü videoda arkadaşlar bayağı bir like attığınız için ben bayağı bir coins aldım kendi hesabıma, onu sonra söyleyeceğim. Bugün muhtemelen 16.00'da canlı yayın yapacağız ve bayağı güzel büyük bir gen yükseltme yapıyoruz. Haberiniz olsun. Kesinlikle ve kesinlikle Nimo TV'ye canlı yayına gelmeyi unutmayın. Efsane bir canlı yayın olacak. Nimo TV'ye gelebilirsiniz. Açıklamada linkimiz var. İndirince Koray yazınca zaten bulabiliyorsunuz. Her neyse arkadaşlar şu anda efsanevi hesabımıza geçelim. Gerçekten hesap inanılmaz olmuş. 116'ydı, bakalım şu anda kaç olacak hesap. Beckham'ın geldiği etkinlik için YouTube'da canlı yayındayken paket açıyordum ve inanılmaz ibretlik bir olay yaşadık arkadaşlar. Önce bir orayı görün istiyorum. Gerçekten herkesin bence görmesi gerekiyor. Sonra zaten videomuza başlıyoruz. 2000 beğeni yapıyorsunuz bu arada. Evet, son 30 beğeni kaldı. Ben paket açarken sizler de like'a basın arkadaşlar. Oha abi bir şey söyleyeceğim. Like'a abanın. Ama abi bir şey söyleyeceğim. Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Nimo Chat'i çıldırıyor mu şu anda? Abi hangi paketten çıkardık? Ne yaptık biz? Nimo Chat yardır. Andrew Robertson çıkardık. Ben dedim bu paket zengin ediyor diye ben boşuna video çekmiyorum. Ben boşuna video çekmiyorum. Andrew Robertson çıkardık, daha devam ediyor. Buradan sata giriyorum abi. Robertson'a bakacağım. Robertson'ı merak ettim. Hızlıca bakmak istiyorum Robertson'a. Oha abi. Arkadaşlar bu zenginliğe bir like atarım ben olsam. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben bu zenginliğe like atarım bu arada gerçekten. Oha. Yok artık lan, ne çıkarmışız? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kadro şu anda gerçekten inanılmaz ve hesapta gerçekten Beckham geldiği zaman inanılmaz bir şey yaşanmış. Buraya bakın, yüzgen Trent Alexander-Arnold var ve yüzgen Theo Hernandez var. Gerçekten bu da benim hayalim. Bugün benim kadromu transfer alabiliriz. Ben bayağı bir coins çektim. Yani 5000 like'da 100 milyon çekiyordum ya, videoyu da neredeyse 5000 like yapmışsınız. Yani ben ne kadar coins çektiğimi tahmin edin arkadaşlar siz artık. Yakında göreceksiniz zaten. Yarın da onun da videosu gelecek. Yani yükseltmenin videosu yarın da gelecek. Haydi bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yüzgen Theo Hernandez var. Yüzgen olmuş. Ronaldo yüzgen olmuş. Ve arkadaşlar Beckham'ın 95'lik halini bug yaparak almışlar. Normalde bu kadar kısa süre içinde para yatırmadan almak imkansız. Bu Beckham kimse de yok. Ama yüzgen bir oyuncu vererek aynı zamanda bir de normal Beckham'ın 90'lık halini vererek almış. Gerçekten normalde 95 Beckham vermek gerekiyor eski Beckham'ın. Burada görmüş olduğunuz gibi böyle, bu arada De Gea da gerçekten inanılmaz görünüyor. 99 inşallah yüzgen de olur. Yakında bu hesapta bayağı bir değişimler, bayağı bir yükselmeler de olabilir arkadaşlar. Gerçekten hesap çok güzel olmuş. Oynamak için sabırsızlanıyorum. Beckham'ın bu hali diğer Beckham'dan kat kat daha iyi. Ben FIFA Renders'dan özelliklere baktım. Aynı ratingde yapıp baktım. Yine de bu hali çok daha iyi. Bu Beckham'ın yüzgen hali de yakında bu hesaba gelir. Hatta onu ben almamı istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Hesabın sahiplerini soralım. Biz de alabiliriz arkadaşlar. Gerçekten şurada Beckham etkinliğini göstereyim. Hatta nasıl bak yapılmış. Beckham etkinliği inanılmaz durumda şu anda. Şu kariyer 3 kısmına bir giriyoruz. Ve bakın arkadaşlar tamamı bitirilmiş durumda ve kariyer 4 kısmında da görmüş olduğunuz gibi Daha başlamamış. Buraya 100 gen Beckham almak gerekiyor. Beckham tekliflerine geldiğimizde de, ana kısma geldiğimizde de arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi David Beckham'ın MO kartını alınmış görmüş olduğunuz gibi. Kadro kurma görevi yapılmış. Artık o bak kalkmış. Artık yapılamıyor yani. EA bunu yanlışlıkla vermiş. Haberiniz olsun. Gerçekten inanılmaz. Burada da arkadaşlar 100 genlik Beckham için o Beckham'ı 100 gen yapmamız lazım. Yapılması lazım. Bakalım olacak mı? Sağ orta sağ olursak oluyor gözüküyor. Bakalım olacak mı? Gerçekten inanılmaz ve güzel duruyor. Gerçekten fena şeyler var. Teke tekte ve karşı atak kısmındaki özelliklerine bakın. Türkiye birincisi hesabı. Teke tekteki haline bakın. Şu anda 1 milyon 700 bin kupa yaptığımız zaman bedava 80 oyuncu veriyor. Dünyada şu anda 44. Bakın dünyada hesap 44. sırada arkadaşlar. Dünyada 44. sırada ve karşı atak en iyi 100 ödülünü alacak. Hatta ilk 25'e girebilirse en iyi 25 bile alabilir yani. Gerçekten bayağı iyi adam kasıyor yani. Bayağı kasıyorlar ama en iyi 25 zor ama en iyi yüzde. Gerçekten inanılmaz görünüyor. Ve teke teke de baktığımızda arkadaşlar, teke tekte ne durumda olduğuna baktığımızda da teke tekte de dünyada 607. sırada, bence gayet iyi. Çünkü teke tekte kasmak daha zor. Ama şu anda kendi klasmanında da 95. sırada. Ben bir teke tek maçına gireceğim arkadaşlar. Bakalım teke tek maçında başımıza neler gelecek. Hesap bu şekilde. Hesabın bu arada 125 gen olmasına gerçekten çok ramak kalmış durumda şu anda. Hatta siz bu videoyu izlerken bu videoyu akşamı 125 gen olacak hesap. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada bonus gene bastığımızda 400 puan istiyor burası ve hesapta 379 tane avantaj puanı var. Gerçekten hesap bayağı iyi ilerletiliyor. Gerçekten bayağı iyi çalışıyor. Helal olsun yani hesabı kasan herkese. Bütün FIFA pointsleri alıp adamlar enerjiye yatırmış ve bayağı bir kasmışlar. Donduran futbol kısmını da bir göstereyim size ne durumdalar. Donduran futbolda bakın burada görmüş olduğunuz gibi bu usta fişler var ama kardan adam puanlarını almamışlar. Bence almaları gerekiyor bu arada. Onu belirteyim. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane daha baston şeker alabilirler ama almamışlar. Herhalde kendilerine göre bir hesap yapıyorlar. Bilmiyorum ama alınması gerekiyor. Siz kesinlikle alabiliyorsanız alın. Ben aldım yani kendi hesabımda ve arkadaşlar 5650 puanları var. Buna rağmen oha, adamlar alsa zaten Ronaldo'ya sahip olacaklar arasında. Gerçekten inanılmaz. Ronaldo'yu da almayı hedefliyorlar sanırım. Gerçekten inanılmaz. Hemen arkadaşlar bir tane teke tek maçı oynayacağım burada. Bakalım teke tek maçında başımıza neler gelecek ama kadro hile gibi ama dünya klasmanında oynuyoruz. Bayağı üst seviyelerde oynuyoruz. Bakalım teke tek maçını kazanabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. İnşallah da kazanabiliriz. Bir de ben bilgisayardan oynuyorum. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar bugün bu arada Nimo'ya canlı yayına gelmeyi kesinlikle unutmayın. İnanılmaz şeyler yapacağız. Bu arada logosuna da dikkat eder misiniz? Hesabın logosu. Gerçekten daha iyi bir logo olamazdı yani. İnanılmaz. Keşke benim de böyle bir logom olsa. Adamlar yapmış yani. 105 gen bir rakiple oynuyoruz. Bak 105 gen adam 1.5 milyon kupa yapabilmiş bir. Haydi bakalım maça başladık. Hesapta efsanevi Beckham var. Yeni Beckham var. Bakalım neler yapacak. Ronaldo'nun yüzlük hali falan var abi. İnanılmaz gerçekten. Sergio Ramos güzel bir müdahale. Bu arada Ronaldo bakalım uçabiliyor mu? Uçma özelliği var mı diye bakacaktım ama garanti almak istedim arkadaşlar. Kesin gol atalım. Koke. Koke Beckham mı bu? David Beckham. Beckham'ın bu hali arkadaşlar gerçekten nasıl orta açıyor inanılmaz merak ediyorum ama Theo Hernandez de efsane bir kart tabii, yetişir. Ama Beckham'a yetişemez. Beckham açtı ortaya. Arkada Ronaldo var. Ronaldo efsane bir kafa. Beckham Ronaldo ikilisinden inanılmaz bir gol geldi. Şu anda 1-0 öne geçtik. Ama yani o Theo Hernandez gerçekten çok özel bir adam ve ona rağmen helal olsun gerçekten yani. Bu arada formalar da aşırı kaliteli. Gerçekten çok güzel. Galatasaray forması sanırım ama gerçekten çok güzel. Logosu da hesabı çok iyi. Ronaldo çok rahat bir kafa vurdu. Kafasına top çarptı, kaleye girdi yani. İlk yarı bitmeden, evet ilk yarı 1-0 bitti. Bakalım neler olacak ikinci yarıda. Koke, Trezeguet, Koke koşuyor şu an. Trent Alexander-Arnold'un 100 gen hali gerçekten bir de 100 bayağı iyi. Arnold.
Dembele. Dembele açtı ortayı. Trezeguet, Rovaşata. Yok artık. Yok artık. Oha. Şu an canlı yayındayım. Chat'e bu golün tepkisini merak ediyorum. Biraz da chat'i göstereceğim şimdi. Rovaşata golüne bakar mısınız abi? İnanılmaz. Trezeguet Rovaşata. Öf. Yok artık. Tabi bu bizim Süper Lig'de oynayan Trezeguet değil. Chat şu an çıldırıyor. Birazcık gözükmek istiyor herkes arkadaşlar. Chat'i tekrardan açtım. Biraz gözüksünler. Sergio Ramos kafayla karşıladı. Zapata vurdu. Kaleci De Gea. Abi hem defans hem savunma hem şey bayağı iyi. Chat de bayağı çıldırdı şu anda. Herkes delirdi. Her neyse dur abi, yapma yapma. Evet, Arnold, Dembele, Trent Alexander-Arnold. Şimdi Arnold buradan uçar gider bak, ben size söylüyorum. Buradan kimse yetişemez. Rabiot kim abi? Rabiot nereye yetişiyor Arnold'a? Arnold gidiyor. Zlatan'ı açmaya çalışacağım. Zlatan içeri girmiyor arkadaşlar. Arkaya Ronaldo'yu açacağım o yüzden. Ronaldo plase ile astı. Arkadaşlar artık bu maça bayağı güzel bir şekilde kazandık. İlk Beckham'ın çalımlarıyla yaptığı ortadan sonra Ronaldo'nun kafa golü ve üstüne bu arada rakip maçtan kaçtı. Şu anda bir zahmet kaçsın zaten, doğal olarak kaçtı arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bu arada bir şey anlatıyordum. Yarıda kaldı arkadaşlar. Anlatmaya devam edeyim. Ve Trezeguet'in Rovaşata golü bayağı iyiydi yani. Rovaşata astık yani. Her neyse geçelim kadroya. Arkadaşlar videomuz burada sonuna geldik. Daha fazla bu hesabın yükselişini izlemek istiyorsanız, daha fazla bu hesapla ilgili video istiyorsanız videoyu kesinlikle sizlerden like bombardımanı bekliyorum. Gerçekten efsane ötesi bir video oldu bence. Like atarsanız ben bu hesapla video çekmeye de... Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu hesabın sahiplerinin bulunduğu efsanevi bir Facebook grubu var. Geçen videoda söyledim, 600 kişi gelmiş Facebook grubuna. Kesin açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Ben de o Facebook grubunda ara sıra aktif oluyorum. Kesinlikle gelebilirsiniz. FIFA Mobile ile alakalı bir Facebook grubu arıyorsanız sürekli bana DM'den mesaj atıyorsunuz çünkü. Açıklamaya linkini bıraktım. FIFA grubuna nasıl isim koyabilirsin ki yeniden mi ne? Öyle bir ismi var. Gerçekten güzel de bir ismi var. Gelebilirsiniz yani. Devam edeceğim. Eğer isterseniz yorumlarda da belirtin. Neler olmasını istiyorsunuz bu hesaba yazın. Belki hesabın sahiplerine öneri veririz yani. Bakarız arkadaşlar. Beceri geliştiricileri falan da bayağı iyi. Gerçekten efsane bir hesap. O zaman burada videomuzun sonuna geldik. Abone olun. Videoları kaçırmayın. Yakında gen yükseltme de gelecek benim hesabıma. Hoşçakalın, sizleri seviyorum ve bay bay.